Selamlar YouTube, TCG Kart Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen dükkanımızı açalım. Open. En son yeni kartlar alacaktık. Spreylerimiz var. Bu kartlarımız var. Kutu kartlarımız var. Şimdi hemen sipariş geçelim. Nereden geçiyorduk? Buradan. Şundan 2 paket bana getir. Yeni kartlar. Abicim kartlarımızı yeni alabilirsin. Evet. Open. Bir dakika, bir dakika alma. Fiyat gireceğim. 5.76 6.50. Tamam. Şu kartları da şöyle açalım. Hadi bakalım. Tanesi 90 lira bu kartların, değil mi? 31, 18, 1.44, 0.27, 0.24, 0.39. Çok kötü. 5 doları çıkarmadı. 5 dolara geliyor bize bir paketi. 23, 29, 2.87 güzel. 1.45, 20 kuruş. Oo, bu ne? Çok kötü. Şu an çok kötü gidiyoruz. 1,5, 18 kuruş, 20 kuruş. Battık şu an. Şu an battık. Bunu da açalım. Bize bir 50 dolarlık falan çıkarması lazım. Battık ya, battık. 13 dolar vereyim abicim. Buyurun. Merhaba, hoş geldiniz. 2,5 dolar. 2,5 şöyle verdim. Güzel seçimler, beğendim seçimlerinizi. 56 lira 50 kuruş tuttu sizin burası. Geçtim. Hemen şurayı yenileyelim. Nasıl yeniliyorduk? Ha, albüm. Dur. Nasıl? He. Unutmuşum nasıl koyduğumuzu. 5 dolar. Tamam, albümü kapat. Şuraya. Bir de şuraya. Hemen fiyat etiketi. Kaç dolar? 2 dolar. 2 dolardan koyalım ya. 2,5 dolar, 2 dolar koy.
2.87, 3 dolar. Güzel. Şimdi şu rafları bir düzene sokmak istiyorum. Bu hangi paket? Bu parfüm paketi. Parfümü koyalım yerine. Bir tane varmış zaten. Şimdi bugün dükkanı biraz genişletelim. Güzel şeyler yapalım istiyorum. Rafları düzenleyelim istiyorum. Şunu şuraya fırlat. Abicim güzel bir parfümdür. Vanilya kokar. Güzel seçim. Şimdi buraya bir raf daha alalım YouTube. Ne diyorsunuz? Buraya bir raf daha olur. Şu iki raf mavi, burası da turuncu raflar olur. Hemen siparişimizi geçebilir miyiz? 180 dolara geçebiliyor muyuz acaba? Single Chef 300. 300 dolar. Geçemiyoruz. 300 dolara ihtiyacımız var. İlk kartlar fena satılmıyor. Bu neydi? Aa, bizim kutumuz kalmamış bak. Kutular biraz azalmış. Bu raf boşalmış. İyi, güzel. Satışlarımız da güzel. Hiç sıkıntı yok. Şimdi hedefimiz 300 dolar yapmak. Yeni bir raf almak için. Sakalına kurban olduğum abim 52 dolar. Bak bak sakalına bak şunu. Üf. Şey var ya. Üf, kanat ver bakayım. <laughs> O videoyu bilenler yoruma yazsın lütfen. Komik bir video. Eski bir video ama komik bir video. O, senin para üstün yok abi. Ay gözüm kaşındı. Evet. Oo, bakıp çıktı mı? Buraya ekleyebileceğimiz bir kart. Hemen şunu şuraya ekleyelim. Kaç dolar bunun fiyatı? 2 dolar. Abicim boş oturmayalım. Kart alalım lütfen. Bu sırada biz de bir kart açalım. 5 paket açmayı düşünüyorum. 2, 3, 4, 5. 5. Tamam. Hadi 50 dolarlık. Hadi 20 kuruş. 4 dolar. 23 sent. 36 sent. 24 sent. Çok kötü. Çok kötü. Yani 5 doları çıkardık da yani. Oy, 10 dolar güzel. Güzel, 10 dolar iyi. Ama bize bu kurtarmaz 10 dolar ya. 50 dolarlık bir şey çıkarsak çok iyi olacak.
Patladık. İşte bakalım. 2 dolar, 2 dolar, 18 cent. Yine patladık. Zort. İyi, yine 8 dolara ulaştık. <gasps> 74 dolar. 15 cent, 3 dolar, 3 dolar. Tamam tamam, parayı vurduk. 75 dolar. Canım bakayım hemen kasaya. Güzel bir kart seçmişsin. Kaç dolar? 5 dolar, hemen geçiyorum. 2,5 dolar. Şurayı yenileyelim. 75 dolarlığı koyalım şimdi. Şöyle şöyle. 70, 75 dolar. Bu da 11 dolar. Tamam. Evet. Oo, bayağı almışsın abicim. Teşekkürler. 70 liralık kartı da umarım almışsındır. Almamış. 25 dolar. Çok da bir şey almamışsın. Bakalım. 8 lira 50 kuruş. 6, 7, 8 lira 50 kuruş. Ay burnum kaşındı. Oo güzel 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 güzel. 7,5 lira para üstün var. Buyur abicim. Şimdi bu turuncu kartlar biraz satılmış. Sipariş geçmeye gerek var mı ya? Oo, şurayı dolduralım. Bu, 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 bu. Tamam. Şurası, şurası, şurası. Şurası tam olmuşuz elimize. 2 liradan sat. 3 liradan sat. 3 liradan, 4 liradan sat. Bunu da 4 liradan sat. Güzel. Işığı açalım. Oo güzel güzel güzel. Bu kartlar satılıyor. 39 dolar. Şimdi yeni bir raf alacağız. 400 dolarımız oldu. Hemen bir raf siparişi. Neydi raflar? Neydi raflar? Heh. Şunu sipariş edelim. Geçeyim abicim. 25 dolar bunun fiyatı. Dükkanı yenilemeye gidiyoruz. Yenilemeye. Şunu şuraya fırlat. Ay. Kimi?
Sarı kartlar artık buraya. Şunları topla. Şuraya. Şimdi bir dükkanı yarın açalım. Ya da şimdiden sipariş geçelim. Mavi kart, mavi kutu kart. Ay, R'ye bastık. Mavi kart, mavi kutu kart. Bundan 2 paket olsun. Bundan da 2 paket olsun. Bundan bir 4 paket. Oo, 806 dolar. Yok ki. <laughs> Yok ki 806 dolarımız yok ki. Ne kadar ablacığım? 3 lira. Buyurun. Abicim kart alalım. Boş durmayalım. Ay güzel oldu. Parfümler için de ekstra bir raf alabiliriz aslında. Güzel oldu. Boş kutumuz yok ki şunları düzenleyeyim. Boş kutumuz olsa şunları dizerdik boş yerlere. 12 tane, 5 tane. Aa, buna geri koy. Hadi be, kutu açalım. Dur. 1, 2, 3. Allah'ın hakkı 3'tür. Açıyorum. 100 dolarlık. 4 dolar. 18 sent. 1 dolar. 26 sent. 5 dolar. Güzel. Hadi be. 12 dolar. Çok karlı değiliz. 36 sent, 28 sent, 3 dolar, 29 sent, 35 sent, 18 sent. Üzdü. Zarar değil ama üzdü. Ya niye hep mumok çıkıyor? 20 centlik kartı çıkarıyorlar hep ya. Oo, bok gibi geldi. Ay abim neyse ki güzel alışveriş yapmış, biraz modum yükseldi. 16 liranı veriyorum abicim. Allah bereket versin, bereketini gör. Şu kartları düzenleyebilsem çok güzel olacak. Ama düzenleyemiyorum. Modum bir tık düşük o yüzden. İçeri parfüm sıkalım. Tamam. Şunu geri koyalım. Oo, çıkarken kart aldın. Teşekkürler. O bir de ondan aldı. Bir de oradan 70 dolarlık kartı. 75 dolar bak şurada hemen. <gasps> Vallahi aldı. Vallahi aldı. Ya benim kalbim temiz, kalbim saf benim. Benim kalbim saf. Günü bitir.
Neydi? 85 dolar kar. Yani şey aldık, raf aldık, yeni eşyalar aldık. O yüzden karımız çok yok. Aç, open. Şimdi şu ikisini, iki tane değil üç taneymiş. 1, 2, 3. Bunları dizelim. Şunları şöyle fiyatına bakalım. 3 dolardan satalım. 4 dolar. Sürümden kazanacağız arkadaşlar. 6 dolar. Güzel. Şimdi 800 dolarımız oldu mu direkt siparişe geçiyorum. Bu rafları komple dolduracağım. Şu rafı da komple dolduracağım. Dükkanımız o zaman bebek gibi olacak. Çok güzel olacak. Şirin mi şirin güzel bir dükkanımız olacak. Hadi bakalım. Abi hoş geldin. Ama bir tane mi aldın? Allah Allah, bir tane mi aldı? Oo, abla almadan çıktı. Bu ne ya? Abicim öyle boş oturma, kart al oyna. Hoş geldiniz. Şöyle sarı kartlarımız geldi. Yenidir kendileri. Şurada bir bakalım en yüksek kaç dolarımız var. 6 dolarlık kartımız var. Kartımız. Kaç dolarlık aldım? 4 dolar. Güzel. 6 dolar para üstü. Buyurun. Kart açalım. Bir iki tane açalım bugün. Akşama da iki tane açarız. 28 cent, 35 cent, 36 cent, 20 cent. Leş, leş gibi çıktı. 2 dolar ne ya? Attığım taş ürküttüğüm kuşa değmiyor ya. Yazın bunu, güzel laf. Bakayım, bakayım. Ya biz zarardayız şu an. Full zarar. Full zarar ziyan. 13 dolar abicim. Kokuşmuşsun, dükkana gelip kart alıyorsun ya. Çık hemen dükkandan. Şimdi bir tane kart satıldı. Bunu yenileyelim. Şöyle 2 dolardan satışa koyalım. Evet. 100 tane ödeme yap diyor. Yani 100 tane müşteriye kart sat diyor. 97'deyiz şu anda. Siz göremiyorsunuz. Benim orada kameram var şu an. Şu, bak üstünden hafifçe görünüyor ya bir böyle kalınlık. İşte orada 100 tane müşteriye şey yap diyor. İşte ödeme yap diyor. Şu an 97'deyiz. Bunu da aldık mı? 98. Yeni görevimiz açılacak.
Yalnız dükkan çok az işliyor ya. Ne yapsak çok işler? Ürün çeşitliliğini arttırmamız lazım diye düşünüyorum. Ay dur. Tap'tan bunu açabiliyor muyuz? Shop level'ın 8 olması lazım. Açamıyoruz. Buna daha çok var. 6 level'dayız daha. Yani siz böyle bir bir alırsanız ben onu hiç açamayacağım gibi. Merhaba abicim. Ay gerçekten bir kart bir kart öyle olmaz ki. Aldın mı? Bak şöyle alacaksın. Bak bak bak. Bak. Bak bak bak. Gördün mü? Böyle alacaksın. <laughs> Gaza geldim, aldım bir anda. Hadi. Yüzümü kara çıkarma. Yaş. Mumoga başlayacağım şimdi. Hadi. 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 3 dolar. Geldi. Geldi. 3, 2, 1 geldi. 10 sent. Gelmemiş. Allah kahretsin, 4 dolar. Battığımızın resmidir şu an. Official olarak battık şu anda. Evet, battık. Yani 70 dolarlık kart açarsan anca beni mutlu edersin. 100 dolarlık falan. Oo, oo, çok kötü, çok kötü, çok kötü. 7 dolar, 2 dolar kar. 15 sent, 38 sent, 27 sent. Bunlar ne ya? 6 dolar. 6 dolar kurtarmaz. Neyse ki yeni kartmış da koleksiyonuma bir tane daha ekledim. Gittikçe yüzüm düşüyor, farkında mısınız? Sana güveniyorum. Güveniyorum. Geldi. Geldi. 4 dolar değil. Geldi. Geldi. Ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Neyse abim güzel alışveriş yapmış. Modum yükseldi şu an. Bakayım abicim. 91 dolar 50 sent. 2 dolar para üstün var abicim. 50 kuruş. Yani 50 kuruş da bırak yani, üstü kalsın deyip bıraksaydın keşke. Şimdi bunu koyalım.
Dediğim gibi sürümden kazanacağız. O yüzden geliş fiyatına direkt koyuyorum. Yani hani 6,5'sa 6 ya da 6,5'sa 7. Direkt o fiyatlardan koyma taraftarıyım. Raflardaki ürünler bayağı azaldı. Bir an önce 800 dolarımızın olması gerekiyor. Ya da bir sipariş mi geçsek acaba? Geçsek mi bir sipariş? Şunu 1'e düşür, şunu 1'e düşür. 599. Tamam. Biraz daha alışveriş yapsınlar. 599 dolara çıkalım. Bu siparişleri geçelim. Abicim hoş geldin. İnşallah bütün rafları alırsın. En ucuzunu aldın. Ne dedi anlamadım da. Ne dedi? Çince, Japonca bir şey konuştu orada. 7 dolar. Yemedi. Yemedi. Bir 70 dolar diyeyim dedim. Bu arada parfümler çok az satıyor. Ben bir daha parfüm alma taraftarı değilim yani. Almamayı düşünüyorum. Yani parfüm için ekstra bir raf yapalım dedik ama parfümler satmıyor ki. Baksana bu ilk parti değil mi? Parfümler hiç satmıyor. Şu biraz bakalım etrafı. Hah. Saat 3.30. Tahminimce saat 4'te 600 dolara yaklaşırız. Ya da 600 dolar alırız. Çok mu yüksek geldi ya fiyatlar? Niye almıyorlar? Abicim stokları yenileyeceğim. Yenileyeceğim. Oradan kartları seçebilirsiniz. Abim turuncu kartlar yeni geldi. Oo, çok güzel alışveriş. 45,5. 45,5. Tamam, güzel. Bak ne dedim, saat 4'te 600 dolara geliriz dedim. Gerçekten 600 dolara geldik. 50 dolar abim. Para üstün yok. Tamam, şimdi sipariş geçebiliriz. Hatta, hatta ve hatta şundan 5 yapsak. Şundan da bir tane daha koysak geçiyor. Bundan bir tane daha koysak. Tam böyle sipariş geçelim. Hemen stokları tazeleyelim. Şurayı şöyle. Hangisi bu? Bu hangisi? Bu yeni kartlar. Şöyle yenileyelim stokları. Yeni kartlar beni hiç memnun etmedi bu arada. Bir tane 70 liralık gördük. Onun dışında hiç göremedik yani. Abim geldim kasaya. Yani 70 liralık sadece bir tane gördük. Onun dışında o falan diyebileceğimiz bir kart çıkmadı.
O bir tık üzdü beni. Şunu da topla. Şuraya döşe. Eskiden şey reklamı vardı, hatırlıyor musunuz? Döşe deyince aklıma o geldi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Fırat'la kombide buluşalım abi. Alakasız. Çok <laughs> alakasız. Durduk yere aklıma böyle bir şey geldi şu an. Abla ne alaka dediğinizi duyar gibiyim şu anda. Yemem, şuraya da dizelim. Yemem. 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 Buraya da dizelim. Abim diziyordum ya. Kalmamış kutuda. Bu yeni kartlar yine değil mi? Şöyle dizelim. Şuralara. Heh. Geldim kasaya, baktım hemen. Bir ışığı açalım. Gözümüz gönlümüz açılsın. Ne kadar abicim? 26 lira 50 kuruş. Ablam para üstün yok. Heh, son bir kutumuz kalmıştı. Bu da yeni kartlar. Atom söylemişiz ha. Fazla da gelmedi. Yani biraz eksik kaldı ama. Birazcık eksik kalacak. Birazcık. <laughs> Bir 30 kart kadar eksik kaldı ama. Mavi kart az söyledik. Bir kutu söylememiz lazım. Mavi kutu kartları. Onun dışında söylememiz gereken mavi tekli kartlar falan filan. Bakalım. Mavi tekli karttan 2 tane desek, 2 tane şöyle desek, bir tane de şundan desek 319 dolar. 2 tane mavi kart bizi kurtarır. Hatta fazla gelir. Bak şimdi bir kutu buraya gitse 64'lü ya kutular. Bir kutu buraya, yarım kutu buraya, yarım kutu arttı. Bir kutuyu burayı doldurdu. Bir kutunun yarısı da burayı doldurdu. Tamam. Bir de bir tane turuncu kart söyleyeceğiz. Turuncu kartı da kutumuza atalım. Sepetimize ekleyelim. Şöyle bir tane. 413 dolara ihtiyacımız var. Hoş geldin abicim. 70 dolar falan burası. 36 lira bir para üstün var. 36.
Ya küsurat siliyorum işte ya. 36 lira al git ya. Al git. İlla parasını alacak ya. 50 kuruş bırak ya. 50 kuruşun peşine düşmüş it. Kaç tane? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bu geliş fiyatından, bu geliş fiyatından. Bu da 5 liradan. Tamam. Abim dükkanı kapatacağım. Bir şeyler alacaksanız alın ha. Ne bakındın gidiyor mu? Dur sen alacak gibisin. Dükkanı kapatmıyorum. Hadi. Çok güzel. Çok güzel. Gider ayak. Kepenkleri indirmeden. Buradan da aldı. Çok güzel. Çok güzel. Bu kadar mı aldın ya? 9 lira 50 kuruş. Oturma abicim. Dükkanı kapattık. Kalk. Bugün güzel kar yaptık diye düşünüyorum. Ben ağzımı açmayayım ya. 106 dolar zarardayız. 106 dolar. 7. güne geçtik. Dükkan tıklım tıklım. Şunu alalım. Şurayı kapatalım. Şunun parasını yazalım. Tamam, bu kadar. YouTube. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu bölümümüzün de burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Öptüm sizi. Bay bay.